Arkadaşlar merhaba, yeni bir videoyla beraberiz. Ee, bugün sınav var arkadaşlar. Boşken size burayı göstermek istedim. Ee, hatchback arabaların sınav yaptığı alanlar. Paralel parkımız bu şekil arkadaşlar. H B e, yazıyor. H B'yi geçiyorsunuz. Geçtiğiniz H B'yi kelebek camınıza koyuyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonraki manevralarımızı yapıyoruz bu şekil. Şöyle gösteriyorum. Baştan yukarıya kadar H B yazıyor. Bakın böyle. H B'yi geçiyorsunuz. Şeridin bittiği yere durabilirsiniz. Boş olan bir yere giriyorsunuz arkadaşlar. Hatchback arabalar için. Şu şekil gösteriyorum. Aynen arkadaşlar. Şimdiden e, şu anda sınav var. Bütün sınava giren arkadaşlara başarılar diliyorum. Girecek arkadaşlara da heyecanlanmamalarını, sinyallerini unutmamalarını tavsiye ediyorum. Herkese hayırlı sınavlar.